Herkese Ankara'dan selamlar. Bugünkü tarifimiz için dört adet havucun kabuklarını soydum ve rendeliyorum. Uygun bir tavaya rendelemiş olduğum havuçları alıyorum. Havuçların üzerine dört yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum ve kavrulması için ocağın üzerine alıyorum. Yarım paket petibör bisküvi robottan çekiyorum. dört orta boy havuç için yarım paket petibör bisküvi kullandım. Bisküvileri yoğurma kabına alıyorum. Havuçlar kendi suyunu salıp tekrar çekinceye kadar karıştırarak kavuralım. Bisküvilerin üzerine iki üç yemek kaşığı ceviz içi, bir tatlı kaşığı tarçın ilave edip malzemelerin tamamını karıştırıyorum. Havuçlar suyunu çekti. Altını kapatıp sıcak sıcak bisküvilerin üzerine ilave ediyorum. Bisküvi ve havucun tamamını karıştırıyorum. Elimle şöyle bir toparlıyorum. Ardından ceviz büyüklüğünde misketler yapıyorum. Bu şekilde dolapta bir iki saat kadar dinlendiriyorum. Havuçlu toplar dinlenirken yüz elli gram küvertür çikolatayı ısıya dayanıklı bir kabın içerisine alıp bir yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip benmari usulü eritiyorum. Dolapta dinlenmiş olan havuç toplarını benmari usulü erittiğim çikolataya batırıp yağlı kağıt sermiş olduğum tepsinin üzerine diziyorum. İsterseniz beyaz çikolata da kullanabilirsiniz. Üzerine gül yaprakları serpiştiriyorum. İsterseniz Hindistan cevizi de dökebilirsiniz. Çikolatalar donuncaya kadar dolapta bekletiyorum. Çikolatalar donduktan sonra servis tabağına alabiliriz. Yine etrafında gül yapraklarıyla süslüyorum. Çayın kahvenin yanında e, dolaptan çıkarıp tüketebileceğiniz harika bir atıştırmalık. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık bir tatlı. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.